İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bir eylem planı hazırladık. Bu eylem planının 3 ayağı var. Birinci ayağı bugün adalet nöbeti. Aynı nöbeti Perşembe günü yine aynı saatte yapacağız. Son olarak da 25 Kasım Cumartesi günü saat 15.30'da Konak'ta eski Sümerbank önünde toplanıp 16.30'a kadar Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüyeceğiz. Ve Cumhuriyet Meydanı'nda bir basın açıklaması yapacağız. İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri olarak biz bu çağrımızı sadece Emek ve Demokrasi Güçleri platformunda yer alan STK'lar açısından değil, tüm siyasi partilere ve tüm yurttaşlarımıza açık olarak yapacağız. Bu bir demokrasi yürüyüşü olacak. Bu hak ve adalet yürüyüşü olacak. Bu özgürlük yürüyüşü olacak. Bu itibarsızlaştırmaya çalışılan hukuk için mücadele yürüyüşü olacak. Bu kadın cinayetlerine karşı, çevreye, talana karşı bir yürüyüş olacak. Bu parasız eğitim ve sağlık hizmetleri için bir yürüyüş olacak. Bu asansör facialarında yitirdiğimiz üniversite öğrencilerimiz için bir yürüyüş olacak. Bu adalet yürüyüşü olacak. Bütün yurttaşlarımızı, bütün dostlarımızı, bütün adalet savunucularını, hak, hukuk, adalet diyen bütün yoldaşlarımızı eylemimize destek için davet ediyoruz.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.